Evet, şu anda Amasya Vakfı'ndayız. Amasya Yeni Yönetim Kurulu Başkanlığı'na gelen Profesör Doktor Tekin Arda yeni projeleriyle gerçekten Amasya'da ses getirecek gibi görüküyor. Bugün de bir toplantı vardı. Sivil toplum kuruluşları yapmış olduğu toplantıda yeni projelerini anlatıyor. İsrafsız Yaşayalım isimli bu projeyi anlattı ve bu projeyle ilgili hocama önce hayırlı olsun diyorum ve sorumu soruyorum. Evet hocam, bugünkü konu gerçekten israfsız yaşam konusu. Ve de ülkemiz için de gerçekten çok önemli bir konu hocam. Yani insanlar çok büyük israf içinde, tüketim içerisinde. Evet hocam, bu projenizle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim temenniniz için muhterem arkadaşım. Gerçekten Amasya Vakfımızın kuruluşundan bugüne kadar ilk defa geniş kapsamlı bir sivil toplum kuruluşları toplantısı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bu sivil toplum kuruluşları toplantımızda vakfımızın yanında Amasya Şubemiz, HAMTEV, TÜMSİAD, ASİAD, Amasya Dernekler Federasyonu, Amasya İl Eğitim Kültür Yardımlaşma Derneği, PAGEV, PAKDER, TEGEV ve de GALDER sivil toplum kuruluşları bir aradaydı, temsilciler bir aradaydı ve bu toplantımızda konuştuğumuz tek konu inovasyon. Nasıl Amasya vakıflar ve sivil toplum kuruluşları olarak inovatif projeler geliştiririz ve projeleri hayata nasıl geçiririz ve bu projeler sonunda vakıflarımıza ayırmış olduğumuz fonları nasıl harekete geçirebiliriz? Bunları konuştuk. Şu anda bizim 2013 ve 2014 yıllarında ben ve ekibim olarak 34 tane proje ürettik. 2013 ve 2014 yıllarında 34 tane proje ürettik. Sadece 2015 yılında üretmiş olduğumuz projeler sayısı 4'tür. Bunları Elektrik Elektronik İhracatçılar Birliği'nin yarışmalarına soktuk. Bir tanesi finale kaldı. Amasya'mızdaki atık çürük soğan ve atık pancar yaprağından elektrik enerjisi üretimi ve aynı zamanda bakterisiz gübre üretimi projemiz finale kaldı. Bu projemizin posterını da Amasya Vakfımıza astık. Bunu da tartıştık. Hidrojen gazı titreşiminden elektrik enerjisi üretimini Sayın İsmail Hakkı Bozdemir Bey ile beraber üretmiştik. O projemizi de tartıştık. Arkadaşlara anlattım. Bu projemizin hayata geçmesi lazım. Çünkü bu proje enerji darboğazını çözecek tek projedir ve bunu iddia ediyoruz. Gerçekten de böyledir. Bu projeden 10 tane Türkiye'de yaptığımız zaman Türkiye'nin elektrik enerjisi ihtiyacı kesin bitecek. Hatta elektrik enerjisini ihraç eden ülkeler haline. Buyurun İsmail Bey, siz ilave etmek istediğiniz bir şey var herhalde.
Hocam önce sizi tanıyalım. Siz Denizli'densiniz ve
İsmim İsmail Hakkı Bozdemir, Denizli'den makine mühendisiyim. Uzun seneler tatbikatla çalıştım iç içe.
evet.
Hidrojen enerjisini Veziroğlu'yla girdik. O bize bir miktar yardımcı oldu. İl buradaki enerjiye girdik. Ve nitekim ki 3 gram hidrojenden en az 25 milyar kilowatt saat elektrik aldık.
Evet, çok güzel bir proje.
Evet.
Evet hocam.
Bu projeyle seralar olsun, fabrikalar olsun, her ısı ihtiyacı olan her yerde, elektrik ihtiyacı olan her yerde 50 tane yapalım, bütün dünyanın elektriğine ihtiyacını karşılayalım.
Evet.
10 tane yaptığımız zaman Türkiye'nin ihtiyacı var.
Bütün dünya.
Evet, çok güzel projelerin.
Bunu iddialıyız ve tatbikatı yapıldı.
Evet, çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkür bir şey yok.
Sayın hocam, sizin benim de dikkatimi çeken, Haber Amasya olarak dikkatimi çeken bir projeniz vardı. Amasya, Taşova ilçesi Destek Köyü ve Akınoğlu Baraklı köylerinde yapmayı çalıştığınız hayvan dışkısından enerji üretimi konusu.
Evet, evet.
Bu konu herhalde şeyden geçmedi Sayın Hocam.
Yani ilgi duymadık, doğru. Yani Baraklı köyüyle ne köyüydü?
Destek Köyü efendim.
Destek köyü ve Destek ve Baraklı köylerinde büyükbaş hayvan sayısı 18.000 adet. 18.000 adet büyükbaş hayvan besiciliği var.
Sayın Hocam bu hayvan dışkısının enerji üretimi konusundaki çalışmalarınız nasıl olacaktı Sayın Hocam?
Yani biz hayvanın dışkısını, büyükbaş hayvanın dışkısını ve idrarını tabiata atmıyoruz.
Evet.
Bunu fermentasyon yapıyoruz, parçalıyoruz, fermentasyon yapıyoruz, metan gazı üretiyoruz. Ve dışkının posasından da bakterisiz gübre üretiyoruz efendim. Metan gazından elektrik kojenerasyon santralında elektrik enerjisi üretiyoruz. Sadece Destek ve Baraklı değil, bugün Amasya'mızın içinde Kozanasma çiftliğinde 5000 tane büyükbaş hayvan besiciliği var. Onların dışkıları ve idrarları araziye atılıyor.
Evet.
Bir dışkı hayvanın anüsünden çıktıktan sonra 1 gramı 10 dakika sonra 1 milyar bakteri üretir. Düşünün bak, 1 gramı 1 milyar bakteri üretir. Bak bu korkunç bir şeydir. Biz neslimizi bakterili insanlar olarak üretiyoruz. Halbuki bakterisiz gübre üretelim, bakterisiz gübreyle bütün nebatatımızı üretelim, bakterisiz hayat yaşayalım, sağlıklı hayat yaşayalım. Amaç budur yani. Ama
Hocam evet, güzel projeleriniz. Biz biraz önce duvarda da asmışsınız bütün projelerinizi. Gerçekten sizi takdir ediyoruz Haber Amasya olarak. Hocam Amasya Vakfı'nda gerçekten bugüne kadar Profesör Doktor Tekin Arda dönemi neler yapacak? Bana kısa olarak bize Haber Amasya, bizi izleyenlere anlatır mısınız Sayın Hocam?
Efendim bizim buradaki amacımız <clears throat> boy göstermek değil. Bizim buradaki gençlere inovatif kafa yapılı insanlar yetiştirmek. Gençlerimizi biz bu yöne hedef ediyoruz. Yani memuriyet peşinde koşmasın gençlerimiz. Üniversiteyi bitirsinler, iş adamı olsunlar.
Üretken, değil mi?
Üretken olsunlar, iş adamı olsunlar, girişken olsunlar, proje üretsinler. Bizim hedefimiz budur. Biz artık yaşlılarla biz uğraşmıyoruz. Bizim yaşlılarla derdimiz yok. Yaşlılar yaşlanmıştır, tamam.
Evet.
Ama gençlerimiz bizim geleceğimizin teminatıdır. Bu teminat bizim için çok önemlidir. Bunlar hep üretken olsunlar, proje üretsinler. Hedefimiz budur.
Evet.
Ve devletimiz de bunlara destek veriyor.
Evet. Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Rica ederim.
Hocam Haber Amasya olarak gerçekten sizin bundan sonraki görevinize başarılar diliyoruz.
Görevimizi yaptık. Başka bir şey.
Biz Haber Amasya olarak bize ulaştığınız zaman her an sizin etkinliklerinizi duyurabilmek için sizle beraberiz Sayın Hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere hocam.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sunarım.